Altılı'dan herkese merhaba. 10 Aralık 2021 İzmir at yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Yarın sabah 6'da yine gündüz altılısı yayında olacak. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız sonraki videolardan daha çabuk ve kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Haberdar olabilirsiniz. 6 koşulu bir İzmir programıyla altılı ganyan var. Favori ağırlıklı geçmeye aday aynı zamanda. Sürpriz aranabilecek koşular sürprizi arayacağız. Bakalım nasıl bir tahmin olacak. Hep birlikte göreceğiz. İlk ayakta ilk şansı 7 numaralı Dasif Sky'a vereceğim ben. Bu safkan 426 günlük aranın ardından piste çıkıyor. Kazandığı yarışta gerçekten bir sınıf at olduğunu göstermişti. Dönüşü güzel olabilir. Çalışması çok renkli ve iyi, başarılı gözükmese de ben kalitesiyle bir yerlere gelebilir. Aman dikkat diyorum. 1 numaralı Grey Wolf son koşusunda üçüncülüğe çok iyi bir şekilde saldırdı bu at. Tek dezavantajı 62 kilogram. Gökhan Kocakaya idaresinde koşması da avantajı. Nasıl bir koşu yapacağını hep birlikte görüyoruz. Uzun mesafelerde iyi koşan bir safkan. 6 numaralı Big Dadaş uzun zamandır takibimde olan bir at. Geçen koşu ya da ondan önceki koşusu yanlış hatırlamıyorsam tek önermiştim ama çok başarısız koşmuştu. Her an bir yerlerden çıkıp gelebilir. Aman dikkat. 2 numaralı Magic Apple. O da belli bir kalitesi olan bir at. Yani bu grup uygun bir grup. Şanslı olabilir. Son koşudaki altıncılığı çok fazla ölçü almamak lazım. Yani bir forma girebilir ve her an lehine bir koşu yapabilir. Son olarak da 11 numaralı Miss Dadaş. O da takibimde olan bir at ve son koşudaki dördüncülüğüyle biraz gelişme kaydetti. Formsuz isimlerin bir arada olduğu bir mücadele. Bakalım nasıl bir sonuç olacak. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında 9 numaralı Tom Mix. Küçük, misli ve riskli oynayanlar için tek olabilir. Zira start aldığı ilk koşusunda sonlarda çok etkili geldi. Biraz geç açılan bir at mı sorusu akıllara geliyor. Win River Win Slippack'in çaprazlamasının da başarılı bir çaprazlama olduğunu düşünüyorum. Gökhan Gökçe idaresinde iyi koşmasını bekliyorum. Tek yazılabilir. Ciddi rakipleri 1 numaralı Atlas Efe. Sürekli ikinci ve üçüncü, ne zaman kazanır bilemiyorum. 62 kilogram gibi çok ağır bir siklette her an kazanabilir. 8 numaralı Osiris son koşusunda müthiş bir sprint attı. Müthiş bir şekilde üçüncülüğe girdi. Bu at ihmale gelmez ki kısrak babası Indian Rich bir Chef Race, yani çok üst düzey bir aygır. Üçüncülüğe mükemmel girmişti. Eşkali de çok iyi. Yani Osiris'siz eğer Tom Mix'i tek geçme riskini almıyorsanız Osiris mutlaka olmalı yani.
Aman dikkat. Daha geniş oynayanlar 5 numaralı Color of Fire bir kez koştu. Daha henüz kendini gösteremedi. Ama çalışmalarında güzel aksiyonlar yaptı bu at. Her an bir sky is the limit, yani orijininde fena değil. Bu at devreye girebilir. Son olarak da son koşusunda güzel bir ikincilik yapan 6 numaralı Four Stroke şanslı bir safkan. Bir de evet bir at daha önereceğim. 7 numaralı Gold Rocks, Suzy Gold'un kardeşi bu at ve son koşuda güzel bir dördüncülük yaptı. Orijin olarak iyi bir safkan bir yerlere gelebilir. Bu safkanı da söylemeyi unutmadan bu koşuyu geçmeyeyim. Üçüncü ayağa geldiğimizde 1 numaralı Testify ilk atım son koşusunda çok güzel bir şekilde kazandı. Çok sınıf bir at o kesin. Fakat çim pistte yaptı. O yüzden de çok fazla güven vermeyebilir. Ve son koşusunda mükemmel koşan 5 numaralı Dragon Pulse tek ciddi rakibi olacaktır. Mükemmel bir şekilde kazandı. Bence kesinlikle Testify'a rakip olabilir diye düşünüyorum. İki safkan arasında yani rahat bir koşu izlemek bence daha mantıklı. Yani ikisinden birini risk etmektense. Dördüncü ayağa geldiğimizde 2 numaralı Karatu son koşusunda mükemmel bir şekilde kazandı. Yine birinciliğin en ciddi adayı. Küçük misli kuponlar için tek olabilir. İki tekli oynayanlar için de tek olabilecek bir isim. Oldukça formda. Kilo farkı da fazla yok. Oldukça iddialı. Geçilirse ortalık karışabilir. 1 numaralı adamım bunlardan bir tanesi. Her ne kadar çimde de koşuyor olsa bence kalitesi rakiplerinden üstün bir at. Her an devreye girebilir. 4 numaralı Memo A bir önceki yarışta güzel bir şekilde kazandı. Son koşusu ölçü değil. 5 numaralı Ahmet Ali sürekli tabelada dolaşıyor da. Bu da bir Berksoy temsilcisi. Berksoylar iyi koşuyor. Son koşusunda 3. oldu ve son olarak 6 numaralı Sullivan son koşudaki 4. ile formunda bir ilerleme kaydetti. Ona da dikkat etmenizi öneriyorum. 5. aya geldiğimizde az atlı bir mücadele ve müthiş form durumuyla 1 numaralı Yeşil Yol 8 yaşındaki bu atların mücadelesinde bence rakiplerinden oldukça farklı bir isim. Ben rahat kazanmasını bekliyorum ve sizlere banko olarak öneriyorum safkanı. Fazla yorum yapılacak bir at değildi, o yüzden Yeşil Yol'u tek önerdik. Son koşu kalabalık bir birincilik mücadelesi. Gördüğünüz gibi ekrana bile sığmıyorlar. Hemen şöyle ekranımı bir nebze küçültmem lazım. Evet, bu koşuda ilk şansı 16 numaralı Win the Race'e vereceğim. Bu at Dr. Soul oğlu. Son koşusunda çok çok gerilerde kaldı. Oralardan aralardan geldi geçti. 4. 5.liğe kadar gelebildi. Yarın biraz daha geç kalmadan önlere biraz daha yakın takip ederse 16 numaralı Win Race bence ilk şanslı at. 9 numaralı Chrome Heart Gökhan Kocakaya idaresinde son koşusunda 5. oldu. Onun güzel bir ikinciliği var.
İhmale gelmez. 7 numaralı Captain Angel son 3 yarışında hiçbir şey yapmadı. Ama bence bu atın bir kalitesi var. Kazandığı yarışta bunu gördüğümü düşünüyorum. Captain Angel'a dikkat etmek lazım. 5 numaralı Deep Man bir Mendip temsilcisi. Mendipler başarılı koşuyor. Son 4 yarışında çok varlık gösteremedi ama genel olarak koşuda formsuz atlarla bir arada. 5 numaralı Deep Man şans yaratabilir Barış Kurdu idaresinde. 1 numaralı Hikmet Ağa bir önceki koşudaki üçüncülüğünü beğendim. Ve bu çim pistte yapılmış üçüncülüktü. Kum pistte daha iyi koşabilir diye düşünüyorum. Bir Justin Fumer olmasından dolayı Kısrak Baba da Arne Count oldukça kazanan bir kısrak babası. 4 numaralı D'Artagnan iki koşu önceki ikinciliği gayet tatminkardı. O da devreye girebilir. Kısrak Baba Royal Abjar. 6 numaralı Binus Red. Son koşusu ölçü değil. Ondan önceki güzel ikinci, dördüncülükleri var iki kez üst üste. Bu at da sürpriz şansına sahip. Ve son olarak 8 numaralı Rio. O da uzun süredir takibimde olan bir at. Son koşusunda 6. oldu. Çok isteneni veremese de her an koşu kazanabilecek bir isimdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın sabah 6'da yine gümbür gümbür devam edeceğiz. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız videolardan çabuk bir şekilde haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.